Yazılım, bulut, altyapı gibi birçok alanda faaliyet gösteren öncü bir firma akla gelir. Bunlar çoğumuzca malumunuz olan şeyler. Bir hekim ve bilişimci olarak da Asır D X'te fark yarattığımız bir alandan size hemen kısaca bahsetmek istiyorum. Bu hakikaten önemli. Ee, Sahra ve Sahra Altı Afrika'da sağlık sisteminin ne kadar geri olduğunu, bırakın akıllı sistemleri, manuel dosya takibinin bile başarı sayıldığı bir e, coğrafyadır. E, bir süredir bu coğrafyalara yoğunlaştık e, e, D X olarak. Özel bir amacım da biraz önce Sayın Hocam'ın bahsettiği parametrelerden bir tanesi e, anne bebek ölümleriyle ilgiliydi. Togo'da anne bebek ölümlerini düşürerek onların hayat kalitesine dokunacak bir proje yazdım. Müellifi benim. Sayın Cumhurbaşkanı'na paylaştım. Ee, Togo tek örnek değil. Afrika'da birçok yerde yapıyoruz bunu. Ama ben sadece Togo'dan bahsedeceğim. Zamanımızı almasın. Sayın Cumhurbaşkanı ülkemde anne bebek ölümlerini düşürecek bir projeyi destekliyorum dedi. Bir irade kullandı. Biz de bu Ağustos ayında bu çalışmaya başladık. Biz burada ne yaptık aslında? Tam olarak bir sağlıklı e, şehir, e, has, akıllı hastane, akıllı şehir, sağlıklı şehir modeli oluşturduk. E, burada ince uzun strip gibi bir ülkedir Togo. Yani bir ucu sekiz